Hifilife'dan hepinize merhaba. Ben Doğukan. E, bugünkü kutu açılış konuğumuz Sennheiser'in yeni modeli H D iki yüz elli B T. H D iki yüz elli B T Bluetooth bir kulaklık. Sennheiser'in artık daha farklı ses karakterinde kulaklıklar üretme serüvenindeki fiyat performans ve gündelik kulaklık sınıfında iddialı bir modeli. H D iki yüz elli B T'nin kutusunu incelediğimizde kutunun üzerinde H D iki yüz elli B T'nin birebir boyuttaki bir görselini görmekteyiz. Hemen alt kısımda oldukça uzun olan şarj süresi özellikle belirtilmiş. yirmi beş saate kadar kullanım vaat ediyor ki bu sınıf bir kulaklık için oldukça uzun bir süre ve aynı zamanda kulaklığın en can alıcı özelliklerinden biri zaten. Hemen yan tarafta farklı dillerde kutu içeriğinden bahsediyor. Arkasını çevirdiğimizde ise yine farklı dillerde kolay kullanımla ilgili ve teknik bazı detaylarla ilgili bilgileri görüyoruz. Hemen alt tarafta da yine bir H D iki yüz elli B T görseli. Kutunun diğer tarafını çevirdiğimizde ise desteklemiş olduğu Bluetooth versiyonları ve kodekleri hakkında bilgiler var. Bluetooth logosu, Qualcomm aptX ve Low Latency sertifikalarının da yan tarafta yer aldığını görüyoruz. Kutunun arkasını çevirdiğimizde ise orijinal ithalat olduğuna dair bandrolü görmekteyiz ve yine farklı dillerde kulaklığın üretim süreciyle ilgili bir takım bilgiler yer almakta. Kutunun yan tarafında orijinal ithalat olduğunu ve bu ürünün iki yıl garantili olduğunu gösteren bandrolü görmekteyiz. Ve biliyorsunuz ki Sennheiser'in Türkiye distribütörü Bircom. O nedenle bu kulaklık iki yıl boyunca Bircom güvencesi altında. Evet, şimdi gelelim H D iki yüz elli B T'nin kutu açılışına. Hemen şu şekilde yandan bandrolünü yırtıyoruz. Kutuyu açar açmaz e, oldukça korunaklı bir tasarım e, bizleri karşılıyor. Üstteki koruma kılıfını çıkardığımızda H D iki yüz elli B T karşımızda. E, şimdilik H D iki yüz elli B T'yi şöyle kenara koyalım. Ben size kutu içeriğini göstereyim. Kutunun hemen üst tarafında e, U S B şarj kablosu ve data veri transfer kablosunu görmekteyiz. Hemen alt kısımda da e, Kolay kullanım kılavuzu, e, teknik bazı detayların yer aldığı, e, bilgilendirme kitapçığı ve, e, farklı dillerde detaylı kullanım kılavuzu ve dikkat etmemiz gereken konular hakkında bilgilendirme metni bizi karşılıyor. H D iki yüz elli aslında oldukça farklı bir, e, kulaklık. E, çünkü tamamen günlük kullanım baz alarak, e, dizayn edilmiş. E, hem malzeme yapısı, e, hem genel tasarım hatları sayesinde, e, kulaklık günlük kullanıma oldukça uygun. E, öncelikle çok dayanıklı ve hafif bir yapıda. E, aynı zamanda da mümkün olduğunca az bileşen kullanılarak yapılmış. Bu da olası arızaların, e, ve olası, e, teknik problemlerin önüne geçilmesini sağlıyor. E, kulaklık cidden çok hafif. E, şöyle elinize alıp tarttığınızda gerçekten kuş gibi diyebiliriz. Hemen yan tarafta ses açma kapama ve, e, power tuşunu görmekteyiz. Alt kısımda ise, e, U S B Type-C formatında olan, e, şarj etmemizi yarayan giriş bulunuyor. E, aynı zamanda da, e, diğer herhangi bir bilgisayar veya telefonla, e, bu bağlantıyı kullanarak da, e, kulaklığımızı bağlayabiliyoruz. E, çok kolay ve pratik bir, e, raylı sistem var. E, ve kulaklığın ölçüsünü oldukça kolay ve basit bir şekilde ayarlayabilmemizi sağlıyor. Şu an en büyük, e, ölçüsünde. E, şöyle gördüğünüz gibi oldukça, e, geniş bir, e, şeye sahip, yapıya sahip. E, çünkü biliyorsunuz anatomik olarak, e, farklı, e, boyutta, farklı yapıda insanlar mevcut. E, şu anda da en küçük halini görmekteyiz. E, en ufalttığımız şekilde de kulaklık bu şekilde görünüyor. E, H D iki yüz ellinin, e, H D iki yüz elli B T'nin şöyle bir farkı var. E, Sennheiser'in yeni, e, ses karakterini benimseyen bir model. E, öncelikle volüm olarak, e, oldukça yüksek. Ses şiddeti oldukça yüksek. Tabii bunu bazı kullanıcılar bu konuya çok önem veriyor. E, bazı kullanıcılar çok, e, önemsemiyor. E, bu kulaklıkta ister kısık seste, ister orta seste, e, ya da isterseniz yüksek volümde, e, müzik dinleyebiliyorsunuz. E, bu çok önemli. Kulak içi petleri oldukça yumuşak ve, e, suni deri malzemeden yapılmış. E, yine kulaklığın geneli gibi oldukça dayanıklı, e, uzun yıllar, e, kullanıma müsait bir şekilde ve gündelik kullanım dinamikleri, e, göz önünde bulundurarak yapıldığı için, e, oldukça sağlam. E, biraz evvel de göstermiştim. Herhangi bir, e, çarpma, düşme vesaire gibi konularda, e, kulaklık oldukça dayanıklı bir şekilde, e, imal edilmiş ve, e, Sennheiser'in yeni driverlarını kullanıyor. Kulaklık oldukça minimal bir kulaklık. E, sadece sese, e, odaklanılmış. E, E, kaliteli, dinamik ve yüksek volümde ses, e, aynı zamanda da günlük kullanıma uygun olacak şekilde mümkün olduğunca sade bir tasarım e, tercih edilmiş. E, siz de şöyle görüyorsunuz, hemen üst kısımda bir e, lazer işleme diyebileceğimiz şekilde e, Sennheiser e, ibaresini görmekteyiz. Yan tarafta e, yine klasik Sennheiser logosu, e, diğer tarafta da mevcut. Kafa bandı. Kafa bandı oldukça hafif, e, ancak bir o kadar da rigid ve sert bir yapıda. E, aynı zamanda da oldukça dayanıklı. E, istediğiniz yöne eğebilirsiniz, bükebilirsiniz. E, oldukça sağlam yapıda bir kulaklık. Bu kulaklığın en önemli özelliklerinden bir tanesi yirmi beş saate varan kullanım ömrü. Onun dışında mümkün olduğunca az malzemeden üretilmiş olması, bu da beraberliğinde daha az problem ve daha az arızayı getirmekte. Ve son olarak da bu kulaklığın en önemli belki de üçüncü özelliği oldukça hafif ancak bir o kadar da e, sağlam yapıda olması. Evet, bir e, incelememizin daha sonuna geldik. E, H D iki yüz elli B T modelini w w w nokta hifilife nokta com adresinden inceleyebilir. Acarkent ya da Kanyon mağazamızda hem birebir e, test edip inceleyebilir ve aynı zamanda da e, satın alabilirsiniz. E, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.